Herkese merhaba. Ben Hakan Artkın. ARTTECH KALIP Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanıyım. iki bin iki yılından bu yana plastik metal enjeksiyon kalıp setleri üzerine ihracat yapan bir firmayız. Üretimimizin yüzde doksan dokuzunu başta Almanya olmak üzere Avrupa, Merkezi Avrupa ülkelerine ihracat yapıyoruz. Ee, iki bin bir yılına kadar, e, çeşitli başarılara imza atan bir firmamız vardı. iki bin, e, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında İtalyan Beretta ile bir ortaklık gerçekleştirdik ve iki bin bir yılında da bu ortaklıktan ayrılıp iki bin iki yılında bu, bu firmayı ARTTECH KALIP Anonim Şirketi'ni kurmuş olduk. Geçtiğimiz yıl itibariyle de savunma sanayine yeniden bir dönüş yaptık. Şimdi S üç binden aldığımız hizmetlerden bahsetmek istiyorum. Burada yaklaşık yirmi iki yirmi üç tane Y C M markalı çeşitli özelliklerde tezgah var. E, yatayı, dikeyi, beş ekseni, karşı aynalı tornası, yani çok hemen hemen bir Y C M showroom'u gibiyiz. Daha önce bir makine fuarında yine bir konuşma fırsatım olmuştu. Orada bir şey anlatmıştım. Aynı fikirdeyim. Hiçbir şey değişmedi. Üzerinden üç yıl geçti. Hatta bu dördüncü sene. Buradaki değerlendirmemde Y C M'nin tezgahlarını kalitede maksimum, fiyatta optimum olarak değerlendiriyorum. Yani, e, bizim ürettiğimiz toleranslar içinde kendini uzun yıllar tekrar ederek üretim yapma, yapma yeteneği olan tezgahları kullanıyoruz. Çok memnunuz bu tezgahlardan. Bugüne gelmemizde tabii ki, e, S üç bin firmasının başta sevgili dostumuz Erdal Gamsız'ın çok büyük, e, katkısı, faydası muhakkak suretle olmuştur. İyi bir mesafe kat ettik. Artık bundan sonraki hedeflerimizi daha da büyüttük. Ve bunun haricinde S üç binden, e, yazılım hizmetleri aldık. İşte yıllardır, e, mastercam programını kullanıyoruz, e, kalıp tarafının üretimi için. E, mesela ilk beş ekseni tezgah getirdiğimiz zaman, e, bu tezgah Türkiye'de bir, e, yeni bir tezgahtı. Bir, yani piyasada bir iki tane vardı ve çok büyük endişelerimiz vardı. Yani biz bu tezgahı çalıştırabileceğiz mi, C A M programlarını yapabileceğiz mi diye. Fakat bu sorunu da yani belki de en kolay, en hızlı çözen firmalardan bir tanesi de biz olduk. Ki tezgahımız simultane beş eksen bir tezgah olmasına rağmen iki bin on beş yılında almıştık o tezgahı, yanlış hatırlamıyorsam. Yani altı yıldır tezgahı keyifle kullanıyoruz. Şimdilik anlatabileceklerim bunlar. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.